Mert Atan Sumak, 8. sınıf öğrencisiyim. Tepebaşı Ortaokulu'nda okuyorum. Yüzmek ya da işte fotoğraflara bakmak, fotoğrafları incelemek gibi. Bu sene LGS'ye hazırlandığım için hobilerimden biraz mahrum kaldım. Yani çok uğraşamadım açıkçası. Yeni bir lise açılıyor Ataşehir'de, orayı kazanmak, Ahmet Keleşoğlu Fen Lisesi. Çünkü hem evime yakın hem de ben sürekli yeni binalarda okudum. İlkokulda da binam yeniydi, ortaokulda da, lisede de belki denk gelir. İşte yeni olduğu için hedefi belli değil ama 440-450 gibi bir puanla alacağını düşünüyorum. Ben de genelde 430-440 yapıyorum. Ailemdeki çoğu birey doktor ya da mühendis. Ben de doktor ya da mühendis arası bir şey olurum ama doktorluk daha cazip geliyor. İnsanları kurtarmak diyecektim ama yalan olur. Para için yani ya da yani doktorluk, Türkiye'de doktorluk ya da mühendisliktir yani iki ana meslek, o yüzden. Son 3 gün bıraktım aslında ama normalde 3-4 saat belki maksimum çok ödevim olduğu zaman 5 saat hazırlanıyordum. Çünkü kendini de çok yormaman lazım. Çünkü zaten stresli bir süreçtesin. Daha da fazla kendini yorduğun zaman çok yıpranıyorsun. Matematikte çok zorlanıyorum genelde. Öğretmenimden yardım alıyordum. Daha fazla soru çözüyordum ve konu tekrarı yapıyordum. Ama soru çözmek tabii ki en önemlisi. Sonuçta bir konuyu öğrendiğiniz zaman soruda uygulamak var, bir de soruyu çözebilmek var. Genelde süre tutarak çözüyorum ama çok özel bir teknik geliştirmedim. Yani süre bakımından sıkıntı çekmemek için süre tutarak çözdüm. Zamanla ilgili sözelde bir sıkıntım yok ama sayısalda bazen yetişmediği oluyor. Dikkatim dağıldığı zaman pencereyi açıyorum, bir nefes alıyorum ya da işte sevdiğim bir müzik varsa onu dinliyorum 2-3 dakika. Sonra tekrar devam ediyorum. Sabah genelde 6:50 gibi kalkıyordum çok çalıştığım zamanlar. Yarım saatlik bir paragraf çözümüm oluyordu. Sonra kahvaltı yapıyordum, hazırlanıyordum ve okula gidiyordum. Okuldan 15:40 gibi geliyordum. Geldiğimde dershaneye gidiyordum. Sonra özel dersim olursa oraya geçiyordum. Sonra da eve gidiyordum, ders çalışıyordum. Yani bu kadar. Kahvaltımı her zaman yaparım. Akşam yemeğimi yerim. Öğlen yemeğimi de yerim. Yemek ve uyku çok önemli bence. Dingin olarak çalışmak için. Bir de matematik hiç aksatmıyorum. Hedeflediğim okulları ya da direkt hedeflediğim okulu gözümün önüne getiriyorum. Ya da çok çalışan arkadaşlarım gözümün önüne geliyor, öyle. Yine matematik ve fen. Çünkü sayısal dersler sayısal önemli. Fen kısmını seviyorum ama matematik biraz uğraştırıyor açıkçası. Türkçe biliyorum, başka bir dil bilmiyorum İngilizce ve Türkçe dışında.
Matematik için soru çözümü. Çünkü çok soru görmek matematikte önemli ama konu tekrarı Türkçe'de daha yararlı olur ya da sözel derslerde İnkılap, Din, İngilizce gibi. Sayısal derslerde de yani matematikte mesela soru çözmek, fende de hem soru çözmek hem konu tekrarı. Genelde annemle ya da babamla vakit geçiriyorum. Onlar bana eski anılarını anlatıyor. İşte biz de böyle stres olduk, şöyle olduk falan. Çok gereksiz olduğunu düşünüyorum stresin. O yüzden çok fazla yapmamaya dikkat ediyorum. Programlı ve düzenli çalışmaları iyi olur ve stres yapmalarını hiç önermiyorum. Çünkü çok stres yapılacak bir şey değil. Hayatın sonu değil elbet ama hayatın bir noktada da başlangıcı iyi bir liseye başlamak. O yüzden çok stres de gerek yok. Stresin yine olması lazım ama çok fazla olmaması lazım. Çünkü size etkeden bir etken olmadığı zaman siz ders çalışmayı çok istemezsiniz.